Evet, ağzıma yüzüme gireceğim. Başardım.
<laughs> Yaprakları da götürüyorsunuz lan. Eve yaprak mı taşıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Evet.
İçinden geçeyim.
İçinden geçeceğim.
Oo. O neydi lan öyle?
Yavaş lan.
<laughs> Oğlum içinde bir çukur olmasın. Lop içine. <laughs>
Yok abi çok derin. Hiçbir şey yok.
Abi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çok beklersin.
Hadi Yunus hadi.
Çok beklersin.
Dur şöyle kafamı biraz havada tutayım diyorum da sizi de çeksin de ben gidemiyorum. <laughs> Abi bu ne ya? Aa. <laughs> Burası orası mı?
Ha, orası orası.
Burası orası.
O sene bu sene abi.
Abi herhalde şey suyun içine girdin ya, egzoz.
Kanala gir gir. <laughs> Ya istemesen de giriyorsun zaten öyle.
Ya ayaklarımı koymadan geçmek istedim ama. Lan bu ne?
Koy koy koy. Dışarı burası daha kötü işte. Kanaldan git. Kanalın dışını zorlama. Kanaldan gitmeye çalış. Yapabilirsin oğlum. <laughs> Şu an <laughs> dur bir Hasan geliyor dur.
Ben
Ya şu an ben sürerken benim motor ne olduğu anlaşılmıyor ama benim motorun görselini Hasan önünde gösteriyor. Hadi kaçıyorum ben. <laughs> Yanımda. <laughs> Oğlum bu ne? Yavaş gel.
Abi çekilin oradan.
Yavaş gel, yer yok. <laughs> Arkası uçurum. Bu yavaş gelmek mi? <laughs> Sen bir oradan bir çekil, komik bir video yapacağım. Ya Allah, bismillah.
Bu eldiven de öyle bir acıtıyor ki elimi.
Oğlum ayaklık kapanmıyor benim.
geleyim mi?
Ah, kapattı.
Geleyim mi abi?
Tak geriye.
Geleyim mi?
Tak geriye.
Tak geriye.
Allah Allah.
Ne oldu?
Geri geliyor.
<laughs> Ah, şu kanal çok güzel duruyor.
Abi dümdüz devam et.
Bu taraftan mı karşıya mı?
Hayır dümdüz. Heh.
Kayıyor, kayıyor, kayıyor.
Yok kaymıyor.
Kayıyor.
Abi kay.
Kayıyor. <laughs>
Gaz verme, gaz verme, arkandayım, gaz verme. Bak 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 bak.
Abi benim ayna açılmış ya sana çarpınca.
Gevşemiş mi?
He, indirdim bak bir
Soğukmuş be hava. Kaskın camını kapatayım.
O filmin linkini atsana bana abi.
Atamam.
Evrensel mi?
Atamam.
Neden?
Kaskın içinde geldim.
İnşallah evrensel.
Kaskın kutusunun içinde yok, evrensel değil. Çünkü kaskın tam camının şekline göre üzerinde de kaskın modeli yazıyordu. Bu yoldan da gitmeyeli bayağı olmuştu. Aşağı indikçe ısınır herhalde ya. Biraz soğudu ama.
Aşağıda sıcak biraz kapat Allah.
Duymuyorum.
Gerçi daha 27 geçiyor ama.
Burada da büyük çukurlar çıkıyor bir anda ya.
Fark ediyorsun değil mi?
Hı hı. Geçti geçti.
Ha?
Karşıdakiler kahvede okeyden çıktı.
Kayalar var yerde. Oo, çamur var.
Dur ya sen
Evet evet. Güzeldi, bazı yerlerde kar vardı.
Ne zaman?
O ilk çıktığımızda işte.
Beraber.
Sesinden anladım geldiğini. Hayır. <laughs> Allah var ya, tam denk getirdin ha. <laughs> Lan. Ya nevrim döndü ha. <laughs> Dengem şaştı. <laughs> Çamurda kaydım. Kameraya çamur geldi mi acaba? Yani kaskın camı çamur oldu. <laughs> Benim mi? Vallahi şey de veriyor, güven de veriyor yani. Hani yere mere bırakıyoruz, düşürüyoruz ya. Manet kırılmaz artık abi. Ya o çok şiddetli de ya. O şiddetli olduktan sonra her şey olur. Ama şey düşün, hani böyle ufak tefek bırakmalarda manetler hemen yamuluyor. Ya düşün işte, benim düşüşlerimde tecrübe ettik hangi desibellerde yamuluyor <laughs> gidon. Ondan önceki düşüşlerimde hiç gidon yamulmadı.
Bana. Doğru kenara.
Sağ, evet, kenara fazla gitmesin.
Kayıyorum bana.
Ne zaman ki darbeli yüksek bir düşüş olur, o zaman gidon yamuluyor. Orada da artık yani
Gidon var ama
var, universal hep satılan var.
Olur canım. Ben
Altak.
öyle mi? İşe yarıyor.
CRF gidonu takarım lan.
Ya,
Şu an gidonumda
ben şöyle düşünüyorum ama bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum. Şimdi bunun gidonunu ne kadar güçlendirirsek diyelim gidona hiçbir şey olmayacak ama gidonun o bağlandığı asıl şase bölümü, bu sefer yük oraya binecek. Hani bu orası o gidonun sağlamlığını kaldıracak kalitede mi? Belki orayı da onun kalitesine göre yapmadılar yani. Biz gidonu taş gibi yaptık diyelim, yere vurduk. Küt, gidona hiçbir şey olmadı mı bütün darbeyi orası emiyor. Gitmeyi düşünüyor musun? Oturmayı düşünüyor musun? Heh.
boşaltayım ya.
Bot boşta da gidebilirsin.
Benzin işi ne durumda?
O bir şey olmaz ona ya.
Ben bayılıyorsun ya ondan.
O hiçbir şey olmaz ona. Daha fazlasına gidersin. Buradan var ya Akyazı'ya gidersin en az sen onunla.
75 kilometre yol yapmışız abi.
Ben de 3 çizgiydim çıkarken 2 çizgi olmuş.
Ben evden çıkalı 75 kilometre olmuş yani.
Gene bayağı yapmışız ha. Neredeyse hepsi arazi yani.
10 kilometre fazla.
Ama güzeldi gene. Şimdi şöyle o çamurlardan geçtik ettik ya. Şimdi şey görüyorum artık yani kışın da gözeriz ya. Hani kışın artık binemeyiz diyoruz ya.
Ya biz Hayrullah abiyle zaten anlaştık. Yağmurlukları çekeriz gideriz ya.
Stop etti la.
Fark ettim.
Bakayım vurdurarak çalışıyor mu dedim de çalıştı. Çok akü yedim diyor ya. <laughs>
Ya adamlara
Ya gün kaç paradır?
tahminim
O kadar değil yani.
araba
Marka vardı.
Araç mı var?
ben araba önümü fren kaldıramam herhalde.
Bu kadar hızlı gidiyorlar mı onlar da?
Bak önü kalksın diyorum. Arkası önünden çok kalk.
Adam öyle bir fren yaptı ki az daha arkada oturuyordum.
Dikkat et. Aynen dikkat et. Geçeceğin zaman selektör at ona, anlasın.
Geçeceğim zaten de.
Yani geçeceğin zaman geçeceğini bilsin.
Anladım abi de anlar yoksa bizi sola.
Aynen.
Sen buna diyorsun. Tabii geçeyim şuradan.
Çak selektörü ya. Onun da aşağı mı ineceğiz böyle? Selektör çaksan anlar.
Yok be adam bir sağ kaşıkla yol vermiyor.
Bak vurdum selektörü. Dur ben önden yol açayım dur.
Bak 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 bak. Adem abi de bak.
Gel Hasan.
Aşağıda bir araba var.
Az daha düşmüyor.
İnat lan, yol vermiyor herif la.
Durdum ben de.
Durdun mu?
Ya abi bir yol verdi geçelim mi? Orada demedim ama kaçtır selektör atıyorum ya. Bir...
Tamam abi durdum.
Allah Allah orada diyor nasıl geçiyorsun diyor. Orada mı selektör at?
Ya tamam da o kadar geniş alan vardı yani.
Ya pezevenk ki.
Geniş alan ya, geçeceğimiz yere kırıyor arabayı. <laughs>
Abi fren yapıyor bir de ya.
Evet. Bugün de bir gezinin daha sonuna geldik. Güzel bir gezi oldu. Yani 3 arkadaş, Yunus, Hasan, ben. Güzel bir gezi yaptık. Yunus'u bıraktık. Hasan'la beraber kaldık. Birazdan Hasan'la da ayrılacağız. Oradan ben artık bir su tutarım kerataya. Bayağı çamura girdik çünkü. Kendimiz de bayağı çamur olduk. Ama ne kadar çamur olsak da yani çok güzeldi.